Mersin Büyükşehir Belediyesi toplu taşıma hizmetine yaptığı yatırımlara bir yenisini daha ekledi. Toplu taşıma hizmetlerini Mersin'in her noktasına ulaştıran Mersin Büyükşehir Belediyesi, otobüs durağı olmayan ya da atıl vaziyette olan mahallelerdeki eski durakları kaldırarak modern otobüs duraklarını hayata geçiriyor. Mahallelerin büyüklüğüne ve ihtiyacına göre belirlenen sayıda kurulan duraklar, mahalle sakinlerinin talepleri de dikkate alınarak otobüs güzergahlarına göre en iyi biçimde yerleştiriliyor. Yeni duraklara engelli vatandaşların kullanımına uygun engelli rampası ve engelli platformu da oluşturularak işlevsellik kazandırılıyor. Nisan ayından bugüne kadar 55 mahalleye 80 modern durak yerleştirildi. Çalışmalar tamamlandıktan sonra ise toplam 144 otobüs durağı yenilenmiş olacak. Verilen toplu taşıma hizmetlerinden memnuniyetini ifade eden vatandaşlar, artık şehir içine ulaşımın daha rahat ve konforlu olduğunu belirtti.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşımla ilgili verdiği hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Vallahi biz Mersin'deki hizmetin daha öncesini biliyoruz. Bugüne kadarki gelişmeleri de gördük. Yaşımız gereği hasbelkader biliyoruz. Yani bu şehrin insanıyız. Çok mahrum günler geçirdik. Ama şu anda her köye, her mahalleye belli tarifeler içerisinde belli saatler ölçülü bir otobüs konması bilen için çok iyi. Benim için de çok çok iyi. Yani şahsım için iyi ama biliyorum ki toplum için de çok iyi. Onun için biz memnunuz. Allah razı olsun. Kaldı ki eğer bu otobüsler olmasaydı, öyle tahmin ediyorum bu hat minibüsleri bu vatandaşları fiyat bazında çok aşırı derecede boğardı. Yani bu da kaçınılmazdı. Neyse ki bu otobüsler kondu. Onlar fahiş fiyat uygulamasından da vazgeçtiler. Onlar da normal mecrasında gidiyor gibi geliyor bana. Fakat biz belediyenin koyduğu bu otobüs şeylerinden hasreten faydalanan biriyim ben. Özellikle faydalanan biriyim. Benim hiçbir rahatsızlığım yok. Çok sağ olun, var olun.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşımla ilgili verdiği hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel buluyoruz. Toplum için çok faydalı, uygun bir şeydir, hizmettir. Ondan dolayı belediyemize teşekkür ediyoruz. Daima daha iyilerine layık olmak için hizmetler bekliyoruz.
Eskiden otobüs yoktu. 2 senedir otobüs geliyor. Geldi, gitti. Yine de gönderiyorlar. Çocuklarımız okula gidiyoruz.
Eskiden çok kötüydü. Hiç yoktu. Otobüsümüz de yoktu, durağımız da yoktu. Biniyoruz otobüse saat başı. Gidip işimizi görüp geri evimize gelebiliyoruz. Aynı işimize devam ediyoruz. Memnunuz.
Ve engelli vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıran modern duraklar hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi biliyoruz, böyle inişli çıkış şeyler oluyor. Zaten burada engelli durma yeri var.
Çok iyi biliyoruz çünkü çok rahat. Yani herkes rahat gelebiliyor. Engelliler için de kenarda yer ayırmışsınız sanırım. Bir de şöyle beklenilecek tam yer yani. En güzel yerlere katmışsınız. Çok teşekkür ederiz.